Teknoloji ve şıklığı bir arada sevenlere merhaba. Bugün teknolojik ürünlerinize ve tarzınıza şıklık katmaya geldik. İşte karşınızda Preo by Happynes. İlk olarak sizlere bu güzel ve şık gözlük iplerinden bahsedeceğim. Preo by Happynes, %100 el yapımı gözlük ipleri ve 81 cm uzunluğuyla her türlü gözlükle uyumlu görünür ve sizin şıklığınıza şıklık katar. Üstelik tarzınıza tarz katacak ipler elle yıkanabilir ve tamamen hijyeniktir. AirPods'unuzu da %100 el yapımı şıklığından mahrum bırakmak olmaz. 55 cm uzunluğundaki ipimiz tüm AirPods modelleriyle uyumlu olup elde yıkanabilir. Şık ve orijinal Apple Lightning USB kabloları tüm iPhone, iPad ve AirPods'larla uyumludur. %100 el yapımı, maksimum 2 kilogram taşıma kapasiteli 115 cm uzunluğundaki telefon askılarının birbirinden farklı renk ve dokudaki seçenekleriyle tarzınıza en uygun olanı seçebilirsiniz. Bu el yapımı su geçirmez ve son derece şık çantalara ve diğer tüm Preo by Happynes ürünlerine Teknosa mağazaları, teknosa.com ve Preo satış noktalarından ulaşabilirsiniz. Yeni ürün ve videolarımızdan anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın.